Birinci soru. Taban yarıçapı üç santimetre ve yüksekliği on santimetre olan dik dairesel silindirin yüzey alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi yarıçapımız üç santimetre, yüksekliğimiz on santimetre, pi'yi de üç alınız diye söylemiş. E, açılımını çizecek olursak silindirimizin yarıçap e, üç yazalım buraya. Yarıçap üç, yarıçap üç, yüksekliğimiz on. Hatırlarsak şurası bir tabanın çevresi kadardı, yani iki pi r. Dolayısıyla iki çarpı üç çarpı r de üçtü. Buradan on sekiz olarak bulmaktayız. İki tane e, tabanımız var. O halde bir tanesinin alanı pi r kareydi. iki çarpı pi yani üç çarpı r'nin karesi, r'miz de üçtü. E, iki çarpı üç kere dokuzdan yirmi yedi. Bu da elli dört yapacak. Dedik ki bu iki taban alanı. Bir de yan yüzeyi var. Yanal alan var. Dikkat edersek bu da dikdörtgen şeklinde ve kenarları on ve on sekiz. Dolayısıyla on çarpı on sekizden yüz seksen. Dedik ki bu yanal alan. O halde yüz seksen ile elli dördü toplarsak iki yüz otuz dört gelecektir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.